Devam edelim. Birazdan konuğumuz da olacak 1 Mayıs'la ilgili. Şimdi 1 Mayıs Emek ve Özgürlük ve Dayanışma Günü'nde İstanbul tarihinde İstanbul'da trafikte kapanacak yollar açıklandı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü düzenlenecek etkinlikler nedeniyle Beyoğlu ve Maltepe'de bazı yolları trafiğe kapatacağını duyurdu.
1 Mayıs Emek, Özgürlük ve Dayanışma Günü'nde İstanbul'da güvenlik nedeniyle bazı yollar trafiğe kapatılacak. Sabah saat 6'dan itibaren Beyoğlu ve Maltepe'de trafiğe kapatılacak yollar ve alternatif güzergahlar belirlendi. Alınan karara göre Beyoğlu'nda İnönü Caddesi, Mete Caddesi, Sıra Selviler Caddesi, Balo Sokak, Kumbaracı Yokuşu, Asmalı Mescit Caddesi, Meşrutiyet Caddesi, İlk Belediye Caddesi trafiğe kapatılacak. Bu caddeler arasında yer alan İnönü Caddesi ile Mete Caddesi ise sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcısınca değerlendirilerek trafiğe açılabilecek. Kapatılacak cadde ve sokakları alternatif olarak Refik Saydam Caddesi, Tarlabaşı Bulvarı, Meclis-i Mebusan Caddesi, Tersane Caddesi, Mebusan Yokuşu, Boğazkesen Caddesi, Defterdar Yokuşu ve Kemeraltı Caddesi güzergah olarak kullanılabilecek. Maltepe'de ise Turgut Özal Bulvarı, Maltepe Kartal Sahil Yolu, Küçük Yalı Maltepe Evlendirme Dairesi önüyle Kartal Çanakkale Caddesi kavşağı arasında kalan kısım ve bu caddeye çıkan tüm sokaklar trafiğe kapalı olacak. D100 Karayolu ve Maltepe Bağdat Caddesi ise kapatılan yollara alternatif güzergah olarak kullanılabilecek.
Evet değerli izleyenler, yarın 1 Mayıs. Şimdi değerli bir konuğumuz var. Emek Partisi Genel Başkanı Ercüment Akdeniz konuğumuz. Sayın Akdeniz merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar. Basın emekçilerinin de 1 Mayıs'ını kutluyorum.
Teşekkür ederiz. Sayın Akdeniz, şimdi 1 Mayıs'ı konuşacağız ama önce siyasetteki bazı gelişmeler var. Dilerseniz oradan başlayalım. Yorumlarınızı alayım ben sizin. Tabii ki de en önemli gündem maddelerinden bir tanesiyle başlayalım. Birkaç gün önce siz de biliyorsunuz İçişleri Bakanı Süleyman Soylu 14 Mayıs seçimlerini siyasi darbe olarak değerlendirdi. Bugün de Bahçeli Kütahya'da, Cumhurbaşkanı Erdoğan da Ankara'da 14 Mayıs'ta ilgili sert açıklamalarda bulundular. Muhalefete yönelik dili çok sertleştirdiler. Siz iktidar kanadından gelen bu söylemleri nasıl yorumluyorsunuz? Buradan başlayalım.
Yani kaos ve gerilimden beslenmek istiyorlar. Bunu daha önce de yaptılar. 7 Haziran 1 Kasım seçim döneminde yaptılar. 31 Mart yerel seçimlerinde yaptılar. Ama aynı nehirde iki kez yıkanılmıyor. Olmuyor bu işler.
Öyle görülüyor ki seçim ve sandık sonuçları açısından anketler iyi gelmiyor onlara.
Hı hı.
Ve halkın özellikle 14 Mayıs günü ve gecesi sandıklara, seçime, kendi iradesine, halk iradesine sahip çıkmasını engellemeye dönük bir gerilim siyaseti yürütüyorlar. Yani halk meydanlarda olmasın, sandıklara sahip çıkmasın, korksun, evinde otursun, sonucu beklesin istiyorlar. Sadece oradan artık medet umuyorlar. O gece ne yapacaklarını düşünüyorlar. Buna prim vermemek lazım. Enseyi karartmadan yola devam etmek gerekiyor.
Hı hı.
Bir de şunu söyleyeyim. Yani Bakan Soylu aynaya bakarak konuşuyor galiba. Çünkü siyasi operasyon, siyasi darbe her ne diyorsa, bakın kayyumlar olmuş, HDP neredeyse kapatılarak seçime giriliyor. Siyasi partilerin mezarlığının kapısı açılmış ve şimdi geldiğimiz aşamada da önce Diyarbakır'da sonra İstanbul'da bir dizi operasyonla aslında AKP seçim kampanyasını böyle yürütüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla siyasi operasyon, siyasi darbe dedikleri şeyler her neyi kastediyorlarsa şu an kendileri icra ediyorlar. Biz yılmadan, bıkmadan emek diyeceğiz, özgürlük diyeceğiz ve 1 Mayıs'tan 14 Mayıs'a uzanan bu süreci başarıyla, zaferle taçlandıracağız.
Hı hı. Peki şunu da sorayım. Siyasi operasyonlar başladı dediniz. Tabii 5 gün önce Diyarbakır merkezli operasyonlar, 2 gün önce Ankara merkezli, bugün Eskişehir merkezli. Neredeyse hemen hemen her güne bir operasyonla uyandık bu bir hafta içerisinde. Ve burada da Emek ve Özgürlük İttifakı da yapmış olduğu açıklamada ve bileşeni siyasi partiler de yapmış olduğu açıklamalarda muhalefeti de bu konuda uyardılar. Sessiz kalmakla da eleştirildi muhalefet. Yani bu operasyonlara kime yapıldığına bakmaksızın muhalefetin diğer bileşenleri, örneğin Millet İttifakı'nın sert ve kararlı bir şekilde durması gerekiyor yorumu çıkıyor. Yani siz muhalefetin bu sessizliğini, yani Millet İttifakı'nın bu sessizliğini nasıl yorumlarsınız?
Şimdi bakın, herkesin üzerinde konuştuğu temel nokta şu: seçim günü, seçime giden süreçte sandık güvenliği, seçim güvenliği nasıl sağlanır?
Hı hı. Evet.
Şimdi bu sadece teknik bir mesele değil, sadece hukuki bir mesele değil. Zaten seçim güvenliği platformunda biz Millet İttifakı partileri, Emek ve Özgürlük İttifakı partileri beraberiz. Yani bütün bu hazırlıklar yapılıyor.
Hı hı.
Ama bu yeterli değil. Seçimin ve sandığın güvenliği önce gazetecilerin hakkını savunmaktan geçiyor.
Önce basın özgürlüğünü savunmaktan geçiyor. Halkın haber alma hakkını savunmaktan geçiyor. Yani onlarca, yüzlerce insan gözaltına alınıyor. Bunların bir bölümü gazeteci. Bunlar haber yapacaklar, usulsüzlükleri yapacaklar, haksızlıkları yapacaklar, hileyi, hurdayı haber yapacaklar.
Evet.
Yani seçim ve sandık güvenliği sadece 14 Mayıs günü gecesi değil, bugün ortadan kaldırılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla buna sahip çıkacak her parti ayrım yapmadan bunu yapmazlarsa, yani ben görmedim, ben duymadım, ben görmüyorum yaklaşımında bulunurlarsa geçmiş olsun, herkese geçmiş olsun.
Hı hı.
O yüzden hep beraber kimin olduğuna bakmadan gazetecilere, siyasetçilere, haksız hukuksuz gözaltına alınan sanatçılara ve milletvekili adaylarına sahip çıkmamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Daha önce de söyledik, kayyum meselesinde sessiz kaldılar.
Hı hı.
İş İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne gelince geç kaldılar.
Evet.
Burada da aynı şeyin olmaması gerekiyor.
Evet, şimdi Sayın Akdeniz, yarın 1 Mayıs işçilerin birlik, beraberlik ve aynı zamanda mücadele günü. Bu yılda işçiler, emekçiler meydanları dolduracak. Sizden önce il il programları da duyurduk. Diyarbakır'dan Hatay'a, İstanbul'dan İzmir'e, Ankara'ya kadar. Bu bağlamda da yarın İstanbul'da saat 3'te Maltepe Meydanı'nda miting düzenlenecek. İşçiler, emekçiler hangi taleplerle bu 1 Mayıs'a gidiyor? Bunu sorayım.
Şimdi 1 Mayıs'ın tarihsel anlamı şu.
Hı hı.
1800'lü yıllarda Amerika'da işçiler şunun için ayaklandılar.
Hı hı.
8 saat çalışalım, 8 saat uyuyalım, 8 saatte bize kalsın, insan gibi yaşayalım.
Hı hı.
Bunun için mücadele ettiler. Ve daha iyi yaşamak için. Şimdi biz 21. yüzyıla gelmişiz. Bakın Türkiye'nin manzarasına. Şimdi 8 saat çalışmak mümkün değil. Çünkü insanlara asgari ücret, açlık ücreti dayatıyorlar.
Evet.
Ben konuşuyorum işçi kardeşlerimle.
Evet.
Sahayı geziyoruz, illeri geziyoruz. İşten çıkıyor, taksi şoförlüğü yapıyor. Fabrikadan çıkıyor, pazara gidiyor, tezgahtarlık yapıyor. Yani ek iş yapıyor insanlar, ikinci işi yapıyor. Hafta sonu cumartesi 12'ye kadar çalışma var. Yani akşam saatlerine kadar çalışıyor. Pazar günü çalışıyor, geçinemiyor. Dolayısıyla 2023 1 Mayıs'ının en önemli konularından biri geçtiğimiz bu süreçte çalışma saatleri uzadı ve insanlar, emekçiler iki iş yapmaya başladı. İnsan gibi yaşamıyorlar. Çocuklarına, ailelerine, kendilerine yabancılaşmış durumdalar. Bu 8 saat iş gününü, bu talebi vahşi kapitalizm yüzyılından, 1800'lü yıllardan alıyoruz. Bugün 21. yüzyılda yeniden savunuyoruz ve bir adım öne geçiyoruz. Haftada 5 gün, Günde 7 saat. Bunun için bir mücadele olacak 1 Mayıs. İkinci olarak bakın ücretler meselesi. Biliyorsunuz yani 33 bin civarında şu an yoksulluk sınırı.
Hı hı.
Türk İş belirledi bunu.
Evet.
Kimse 30 bin lira alamıyor. Yani en ağır iş kollarında, örneğin metalde 15 bin lira civarında, 14-15 bin lira civarında ücretler, iki asgari ücretin biraz üzerinde. İşte Tüpraş gibi ağır sanayide de 3 asgari ücret en fazla, en fazla. Onun dışında genel olarak Türkiye asgari ücretle çalışan bir emekçi nüfus haline geldi. Bu ne demek? Yani 12 bin lira, 13 bin lira olan açlık sınırının altında insanlar 8.500 lirayla günü kurtarmaya çalışıyorlar. Bu yüzden her tarafta ücretlere ek zam talebiyle eylemler var. Dalga dalga var, yayılıyor. Bunu güçlendirmek ve bir vücut halinde 1 Mayıs'ta her tarafta alanlara çıkmak. Türkiye'nin bir özelliği daha var. Biliyorsunuz iş cinayetleri. Yani 30 bini, 32 bini geçti sanıyorum iş cinayetleri.
Evet.
En büyüğü de Soma biliyorsunuz.
Maalesef.
Yani çalışma güvencesi diye bir şey kalmadı. 2012'de işçi sağlığı ve iş güvenliği yasasında yaptıkları değişiklikle bütün denetimi özel şirketlere verdiler ve ölümler kat be kat arttı. Bu çalışma düzeninin, Soma düzeni diyoruz biz buna. Bunun ortadan kaldırılması için işçiler ve aileleri alanlara dökülecekler. Son olarak deprem illeri biliyorsunuz çok önemli bir sorun yaşadı.
Hı hı. Evet.
Yani depremin daha ikinci günü patronlar enkaz başında ailelerini, çocuklarını, cenazelerini bekleyen işçilere mesaj attılar. Ya işe gelirsin ya kapının önüne koyarız diye. Bu kadar vahşileşti bu kapitalist düzen. Ve deprem illerinde 11 ilde 830 bin iş gücü kaybı var. Yani işçiler ya öldüler, can verdiler ya göç etmek zorunda kaldılar.
Evet.
Evleri yok. Şimdi kölece bir çalışmaya dayatılıyor. İşçi kampları, çalışma kampları, organize sanayi bölgelerinde sendikal hak ve örgütlenmelerin de önünde çok ciddi engeller var. Bu yüzden bütün bunları toplayan taleplerle biz 1 Mayıs alanında olacağız. Hazırlıklarımızı yaptık.
Hı hı.
Türkiye'de çok yaygın, sadece miting alanlarında değil, fabrikalarda, sanayi bölgelerinde bir birlik, mücadele ve dayanışma günü haline getireceğiz.
Hı hı.
Ben izninizle buradan sendika konfederasyonlarına da seslenmek istiyorum.
Lütfen, lütfen.
Bakınız, bakınız. Yani Türk İş Adana'da kutlama kararı aldı. Yani bu zevairi kurtarmaktır, kaçak güreşmektir, tarihsel sorumsuzluktur.
Hı hı.
Yani ben işçilerin, emekçilerin durumunu anlattım. Bu koşullarda niye Türkiye'nin her tarafında meydanlara dökülmek varken böyle bir karar alınıyor? Sendikal bürokrasi işçilerin sahaya inmesinden endişe ediyor.
Bursa'daki metal işçisi nasıl Adana'ya gidecek? Deprem illerinde 11 tane il nasıl Adana'ya gidecek? Yani gele gele Adana'ya kadar mı geldiniz? Antep ne olacak? Kan ağlıyor işçiler. Maraş ne olacak? Kan ağlıyor tekstil işçileri. Her yerde yapılması lazım. Hak İş'e bakıyorsunuz. Onlar da göstermelik bir yas günü diye Maraş'a gidiyorlar. 11 il ne olacak? 80 küsür il ne olacak? Orada böyle din kardeşliği, ümmet kardeşliği diyerek patronların arkasına geçen bir sendikal çizgi var. İşçiler patronlar dünyası kadar sendikal bürokrasiye karşı da alanlara çıkmalılar. Bu kast yapıyı parçalamak zorundalar. Biliyorsunuz İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da, Portekiz'de, Amerika'da çok ciddi eylemler var.
Hı hı.
Özellikle Fransa'daki eylemler dalga dalga geliyor.
Evet.
Yani kapitalizm artık sürdürülebilir değil. Sorun sadece Türkiye'ye özgü de değil.
Hı hı.
Dolayısıyla enternasyonal bir gündür. Uluslararası işçi sınıfının mücadele günüdür. Bu mücadelelerin de Türkiye ile birleştiği 1 Mayıs olacaktır. Ben son olarak şunu ifade edeyim.
Evet.
Biliyorsunuz 14 Mayıs'ta da seçim var.
Evet.
Yani 1 Mayıs 14 Mayıs'ta bir mesaj verecek.
Hı hı.
Bugün biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir mitingi yapıldı. İşte ne kadar kalabalık olduğu konuşuluyor.
Evet.
AKP'nin İzmir mitingiyle kıyaslanıyor. Bunları sizler de haber yapıyorsunuz. Ama iddia ediyorum, bu 14 Mayıs sürecine giden en büyük miting 1 Mayıs mitingi olacak. En yığınsal, en yaygın, on binlerin alanlara döküldüğü, yüz binlerin alanlara döküldüğü miting bu olacak.
Evet. Hı hı.
Özellikle depremde canla başla çalışan sol sosyalist demokratik ilerici güçler, bizler Emek ve Özgürlük İttifakı olarak diğer güçlerle beraber ve sendikalarla, elbette emekçilerle beraber politik bir gösteriye çevireceğiz.
Hı hı. Evet.
Çünkü bu iktidara gösterilecek kırmızı karttır.
Hı hı. Hı hı.
Nihai hamleyi de 14 Mayıs'ta gerçekleştireceğiz. 1 Mayıs'ı 14 Mayıs'a bağlayacağız. Tek adam düzeninden emekçilerle birlikte hep beraber kurtulacağız ve yeni emeğin Türkiye'sinin, demokrasinin Türkiye'sinin kapılarını açacağız. Ben bu vesileyle bütün işçi sınıfını, emekçileri, halkımızı bir kez daha meydanlara 1 Mayıs'ta çağırıyorum.
Hı hı.
Sandığın da seçimin de güvencesi, ekmeğin de güvencesi, geleceğimizin, çocuklarımızın da güvencesi 1 Mayıs'tır.
Hı hı.
1 Mayıs meydanlarıdır. Öyle fısıltı gazetelerine kimse bakmasın, bu gerilim siyasetine kimse bakmasın.
Hı hı. Hı hı.
Ne kadar güçlü alanlara dökülürsek provokasyonların da önüne o kadar geçmiş oluruz.
Aslında iktidarın bu söylemlerine karşı da sizin de belirttiğiniz gibi en güçlü mesajı yarın işçiler, emekçiler alanlarda haykıracak, verecek o zaman.
Evet, ben de İstanbul 1 Mayıs'ında emekçilerle birlikte olacağım.
Evet.
Yani.
Evet Sayın Akdeniz, çok teşekkür ederim zaman ayırıp katıldığınız ve değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Yaşasın 1 Mayıs, Bıcı Yekkulan diyoruz.
Teşekkür ederim. Evet değerli izleyenler, Emek Partisi Genel Başkanı Ercüment Akdeniz konuğumuzdu. Evet, yarın 1 Mayıs, işçiler, emekçiler 1 Mayıs'a hangi talepler etrafında gidiyorlar? Temel olarak bu soruya yanıt aradık değerli izleyenler.